Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2022 model Golf 8 Impression arkadaşlar. Aracımıza ön ve arka orijinal park sensörü uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Gördüğünüz gibi gözlerimiz birebir kendi orijinal gözleri arkadaşlar. Arkaları da göstermem gerek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı, kapıyı kapat. Şu anda ileri alıyoruz. Ön tarafı sandalyeye koydum. Bakın. Görüyorsunuz. Geriye takalım. Bakın arkadaşlar, orijinal kendi sesi. Tabi buradan ayarlarına dokunup istediğiniz farklı ayarları yapabiliyorsunuz tabii ki. Sağa ve sola dönüşlerde dinamik çizgilerimiz aktif durumda. Arkadaşlar siz de fabrikasyon standartlarda bu araca, bu ürünü uygulatmak istiyorsanız Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.